Arkadaşlar bugün sizlerle beraber P U B G Mobile gireceğiz. Ee, girdik arkadaşlar Erangel. Ne zamandır beri Erangel videosu gelmedi. WoW atıyordum falan. Şimdi Erangel girdik arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada Victor neden giyen giydim diyenler varsa arkadaşlar, bugün de değişiklik olsun dedim. Belki maçta şey de yaparım dedim. Victor pusu atarım dedim. Yani ileride arkadaşlar istiyorsanız Victor pusu atabilirim. Yani ghost atabilirim yani. Tabi istiyorsanız istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bana bana bana. Niye herkes yanıma oynuyor benim? Bunlar. Bir durun kanki, bir durun. Gelme. Gelirse ölürüm. Tamam. Kanka. Öldün. Hadi bay bay. Mermi ver kanka. Mermi mermi. Teşekkürler. Aha, Victor'ların en sevdiği silah. D P. Gelin kanki. Bak sen şuradan gel. Bak. Üste çıktı ya. Oha oha oha. Kanka ben Victor'um, siz pusuyorsunuz. Böyle olur mu? Onu için. Allah Allah. Nerede lan bu? Heh, öldü. Ha, oradaymış. Şuralara da bakıyoruz. Adam yok. Tamam o zaman biz de oralara oynayalım. Oo, kanka orada ne oldu? Biz de varız burada. Geldim kanka. Oha. M yirmi dört atıyor. Kırmızı şortlu bir kişi var orada, kırmızı şortlu. Öldüm be. Sen de gittin. Hadi arka geldi. Hayır. Beni niye her zaman arkalamayı oynuyorlar? Sana ne?
Hayırdır kanka, sen de gittin. Benim bir tane burada kırmızı şortlu bir kilim vardı. Nerede?
Arkadaşlar yine orada.
Tamamdır, devam ediyoruz. Orada adam baydım da. O arkadan sıkan kimdi ya? Canımı bir bıraktı. Nereden sıktı onu da göremedim. Tamam, sıkıntı yok. Dur kay kay. Şuradan şöyle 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 gittim gittim gittim. Oo baydı. Bu M yirmi dörtte, evet evet evet. Şuradan gelirse ölür. Böyle olmayacak. Nerede lan bu? Arka. Hayır. Tamam tamam tamam. Vay. M yirmi dört dedim. M yirmi dört dedim. Onun M yirmi dördü varsa benim de bombam var. Çek bebesi kendimi çek. Üf be. Hacı Bekir lokumu. Kanki senin M yirmi dördün varsa da benim de Hacı Bekir lokumum var. Gördüğün gibi tam ağzına geliyor. Yani bir ses aldım. Salın bir D P ile nasıl yapıyor? Bak şimdi iyi bak. Sıktın. Sıktın öldün şimdi. Vay. Bomba yağdırıyor kanka adam. Tamam kanka iyi olmuş. Kanka bu kadar bomba atmana gerek yok. Onun neyi vardı? Ortaya açmış. Vay, gizlice orta mı açılıyormuş ya? Bilmiyordum ben. Saygısızlık yapmış ama beyler, böyle olur mu? Bunun yarı mermisi yok. Ne yarısı, direkt tüm tam mermisi yok. Aa.
Harbi P doksan mermisini mi attın ya? At şunu da. Tak bunu. At şunu. Tak. Heh. Kanka tam mermisini atmış adam. Tamamdır. İyi ki hiç mermisini harcamamış ya. Abi. Ulan kırmızı şey. Neredesin? At at bomba at. Tutarsa atarsın kanka. Oldu kaykay sesi aldım.
This ends now, Megatron. Prime still breathes. How tedious.
Kaykay sesi aldım da. Ronaldo kanka benim her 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 Erangel maçımda neden Ronaldo atlı adamlar düşüyor? Öbür Erangel maçımda da Ronaldo adlı bir tane adam düştü de. İzleyenler varsa bilirler. Hatta ilk killimdi bölgeye atladığımda. sekiz x. Kanka sen atladın. Şimdi biraz pusarsın, not falan yaparsın. Ben de o zaman da ortaya gideyim. Ortadaki adam belki Groza falan çıkmışsa veya M G almadı. Tek P doksan almış. Ne çıktı lan? Beyler. Beyler orta açılmamış. Vay vay vay. Adam demek dışarıdan gelmiş. Bir P doksan mermimiz daha fazlaydı. O ne çıktı M G. Şimdi. Şimdi şimdi. At şunu kanki. Yanlışlıkla attım onu. Kankicim. Çantamda yer yok. Oo, en iyisi bebeğim. Çantamda yer yok. Şimdi ben bu P doksan mermilerinin nereme şey yapacağım. Koyacağım. Baksana kanka. Ha şunu at. Şu elmayı da at. Şunu at zaten üçte üç. Şu mermiyi çök nasıl?
Şu bıçağı at. At kanki. İki dakika loot yaptırmadınız ha. Tamam, bu kadar bence yeter ya zaten. Direkt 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 basıyoruz kanki. Direkt basıyoruz Optimus Prime Megatron abi. Zaten Gatka'da varmış Megatron. Oraya direkt basarız. Hadi uç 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 uç. Artık adam da M G'yi alır. D P'yi bırakamam kanka çünkü Victor'um. Victor'ların en sevdiği silah. Bir de arkadan sıkıyormuş. Canlanmam da yok ya. Çok pis gider video. Baba. Kanka niye olmuyor şu? Ha ha ha. Hadi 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 hadi. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi işaretlediğimiz yere gidiyoruz. Ondan sonra da bir Optimus Prime'a basarız. Megatron'u aldıktan sonra. Ki, e, Optimus Prime'ı da aldıktan sonra winleriz işte maçı. Araba. Sen neden takla atıyorsun buralarda? Şimdi bir tane adam çıkacak A V M'den. Bir vuracak beni. Bam. Arkadaşlar short videoma da izlemeyi unutmayın. Git kanalıma girin, short videosunu da izlemeyi unutmayın. Şey, short videosunda adama sprey atıyorum. Uf yapıyorum şöyle. O sprey çok iyiydi ama ya. Bu arada bugün de video attım. Gidin izleyin. on beş saniyelik falan videolar atıyorum. Onları da izlemeyi unutmayın. Or- orada bir tane şey var. Aman adam aldım. Şey orada sprey bir tane on beş saniyelik sprey videom var. Onu izlemeyi unutmayın. Tabi onu izlerken de abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bir de bildirimleri de açmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınızda hemen hemen video attığımda hemen şey geliyor, bildirim geliyor. Bildirimi de açtıktan sonra hemen video geldiğinde izleyebilirsiniz. Yani tavsiyem böyle arkadaşlar. Ben yerinizde olsam abone olup like atardım, üzerine de bildirimi açardım yani. Hadi o zaman. Bu arada Optimus Prime'e basacağım da. Şey, Optimus Prime Türk Alper'de mi acaba? Olabilir. Arkadaşları da olabilir bak. O yüzden patlayabilirim. Yine de bas kanka. Bu böyle gitmez. Bas. Bas.
And power is mine!
Tepeye çıkacağım. Optimus Prime zaten kaldırmadaydı, evet. Evet, kaldırmanın yakınlarında. Tararım sonra da oynarım işte. yedi altmış iki bu. Aldım.
Prime still breathes. How tedious.
M dört. Bu kime sıkıyordu? Attım da bayağı. Ben bunu oynarım kanki ya. Acı. Kaçtı bayağı oğlum bu. Dönüş artık. Dönüş artık yani. Ya Optimus Prime'deki adam, sen ne kadar korkakmışsın. Bu arada tekti. Hani halat halletmem kolay olur. Ne kadar korktu dayı ya. Alt taraf bir cam basacağım. Adam var. Kaldırmaya basıyoruz. Kaykaylı adam var çünkü. Vay vay vay. Demet ablam hoş geldin. O ne lan? Vay. Oynamıyor aga be. Benim niye çaplım tutuyor? Sık artık. Hadi aç. Nasıl çalıyordu ama? Bu arada nereden attı o? Araba. Bu arkadaşlarına çekiyor beni. Ben en iyisi buradan kaçayım.
Attack! Speed is power, and power is mine!
Kanka bunlara böyle uzaktan sprey atınca bu kadar canı gitmiyordu lan. Bize geçince mi bu kadar canı gitmeye başladı? Anam. Optimus Prime'da.
Prime still breathes. How tedious. Prime, you always arrive late to the party.
Prime yaklaşma. Kaç kaç kaç. Abi bu canlandı alsam adamı, adam beni yer. Yer yutar. Canı dolsun artık şunu. Yoksa birazdan ben de yutulacağım.
Bir patlasa var ya bu. Ben hapı yuttum. Ya niye herkes bana atıyor? Duracağım. Alo. Alo, adama sıkın oğlum. Düştü mü lan o? Oğlum. Bir sprey atıyor ha. Uf. Ay Türk. Alper'e vurduk. Kanka yatarak sprey atma ya. Geri geldi. Geç geç geç. Geç, ben de sana vurayım. Aa geçmiş, vallahi geçmiş sistem. Çektim. Kaç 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 kaç.
Are an insect. This is not the end.
Patladı. Ha ha ha, çektim vallahi çektim. Şu an sinir krizi. Ben etkinleştiremiyorum. Anam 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 anam. Kanka dur da etkinleştirelim ya, Allah Allah. Optimus Prime geliyor. Ha Optimus Prime, biz sen eksiktin kanka ya.
Still breathes. How tedious.
Ya kanka biz sen eksiktin. Bak bu beni arkalamaya oynayabilir ha. Oynayabilir. Prime sen gel şunu hallet ya. Gidiyor mu? Aynen vuruldu, vuruldu herhalde. Vuruldu vuruldu herhalde. Kalk artık. Kalk artık.
Help!
Hile.
Prime, you always arrive late to the party.
Çekti ya.
Let the true war begin.